Resim yapmaya ben 2 yaşında başladım. O zaman böyle tecrübesiz resimler yapıyordum. Böyle insanların yüz ifadesini çizerek, İstanbul'daki tarihi eserleri çizerek, ondan sonra Cemil Topuzlu Paşa Köşkü'nü çizerek başladım.
Atahan çok mutlu. Resim yaptığından beri harika hissediyor kendini. Çok seviniyorum. Bir şeyler başarıyor, çok hoşuna gidiyor. Kendi odasında bayağı her şeyi hazırladık ona. Çalışıyor. Atölyede çalışıyor. Yani bu resimlerin hepsi Atahan'ı anlatıyor zaten. İç dünyası.
Atahan özel bir çocuk ve merak ettim, resimlerini görmek istedim. Resimlerini görünce renkleri bu kadar güzel kullanan, bu kadar kendini güzel ifade eden bir gençle, özel bir çocukla karşılaşınca motive etmek, yaptığı eserleri herkesle paylaşmak, bir de bunu bir meslek olarak ileride edinebileceğini mesajını vermek istedik.
Atahan benim için çok özel bir yer kapladı ve ders vermenin dışında, öğretmenliğin dışında Atahan'ın kahramanı olmak, yani kendi hayatımın da bir yerde kahramanı olma şansını yakaladım. Yani bir ressam bence onun kadar zevk alamaz, mümkün değil. O yüzden o kadar çok özelliği var ki aslında kendi yakın bakarsanız eğer bütün portreler hepsi karşıdan, hepsi bize bakıyor. Çok nadir böyle hani yarım olan şeyler bile, profil olan yüzler bile yine bize bakıyor. Çünkü Atahan zaten göz temasıyla birisiyle konuşuyor. Göz teması yoksa konuşmaz asla.